Hayatta güzel. Şeker atarız. 10 lirayı versin. Şeker atarız.
Seyirciler lütfen.
Oh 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 oh. Merhaba çocuklar, merhaba. Hoş geldiniz. Oh oh oh, maşallah ne güzel sıralanmışsınız. Beni tanıdınız mı bakayım? Ya ben Nasrettin Hoca amcanız. Ya bazı kefeleler benim fıkralarımı anlatıp yolunu buluyormuş duyduğuma göre. Onun için geldim kulaklarını çekmeye. Ya güya ben göle yoğurt çalmışım, maya çalmışım. Yok öyle bir şey. Hepsi yalan. Muhalefetin uydurması. Allah Allah. Allah Allah.
Merhaba çocuklar, ben Safiye. Aa, bak Nasrettin Hoca da buradaymış.
Oo Safinaz kızım hoş geldin. Ben de çocuklara laflıyordum. Ya işte böyle sağdan soldan.
Aa, ne güzel, ben de Temel'i arıyordum. En son balık tutuyorduk beraber, ortadan kayboldu.
Hadi hadi git kızım. Ben sana Temel'i bulur getiririm, merak etme. Ben seni Temel'le kavuşturacağım.
Safinaz Safinaz.
Hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kalın.
Çirkin Safinaz mı?
Allah Allah. Ya kim bunlar böyle? Aa, bizim perdeye kimler gelmiş kimler? Allah Allah. Aa, inanmıyorum. Bir sürü insanlar gelmiş buraya. Bak, Fadime Hala da gelmiş. Merhaba çocuklar. Aa, arkada Yunus da gelmiş. Aa, bak Bilgin dede geliyor, Bilgin dede.
Merhaba kızım, nasılsın?
İyiyim Bilgin dede, sen nasılsın?
İyiyim iyiyim ama seni çok neşesiz gördüm bugün.
Ya sorma. Oyuncağımı kaybettim.
Yavrum üzülme. Kaybolduysa yenisini alırsın. Ya olmazsa babasını alır bir tane.
Tamam öyle olsun. Hadi Bilgin dede, ben eve gidiyorum, işlerim var. Hoşça kalın.
Kal sağlıcakla yavrum. Ben de gidip birazcık kestireyim evde. Oh yahu bugün mahalle pek de şenmiş. Oh oh oh. Kimler geldi kimler geçti, aman aman. Hay Allah'ım. Hay Allah yahu. Oh ben de gidip şu faturaları yatırayım bakayım. Allah Allah. Oh oh.
Ay kim geliyor karşıdan? Oo merhaba Nazlı, merhaba. Ay merhaba, ne haber İbiş? İyiyim iyiyim, sen ne yapıyorsun? Biraz dolaşayım dedim, hava alayım dedim. Ay pek güzel pek güzel. Ben de geldim birazcık dolaşayım, arkadaşlarımı göreyim. Mahalle çok şenlendi bak, yarın bayram. Oo ne güzel yahu, ne güzel. Tabii ya, kapı kapı gezeceğiz, büyüklerimizle öpüp şeker toplayacağız. Bir saat bayramını yaparız.
Oh ne güzel, beraber gezelim mi? Benim arkadaşım yok.
Olur olur tabii, ne demek olacak. Hadi gidelim.
Evet, şimdilik bu kadar gösteri. Sonra yine görüşürüz çocuklar. Bay bay.